Uzun süredir video atmıyordum. Ee, Tara'nın yeni mücadeleyle gelen yeni kostümünü aldım arkadaşlar. Falcon Order beşini aldım arkadaşlar. E-Spor'u fazla izleme vaktim olmadı. O söyledi bana, bana tahminleri. Hepsi de tuttu tahminlerin. İkinci gün aldım. Birinci gün altı yüz yedi yüz puan falan yapmıştım. Order'ı da şöyle göstereyim arkadaşlar. elli k büyük ihtimalle bu sezon olur. Çok az kaldı elli k almasına. Ee, kostümü hiç denemedim arkadaşlar açıkçası. Şimdi videoda deneyeceğim. Deneyelim bakalım. Elmas kapmaca. Aynen şu map'te bir deneyelim kostümü. Nasıl bir kostümmüş. Deneyelim bakalım kostümü. Atışları nasılmış arkadaşlar? üç tane telefon atıyor atışlarında. Aynen. Yani güzel, atışları güzel. Beğendim. Fena değilmiş. Bakalım bir ulti dolduralım arkadaşlar. Ultisine bakayım ben. Ne atıyor? Atışları fena değil. Beğendim atışlarını. Ha, galiba snipe attı, dönüyor. Allah Allah. Acaba kim lan karşıya gelen Uncle Mo, Hayra falan yani. Kim ki acaba? Zannetmiyorum ya. Büyük ihtimalle şu B F killer e, arkına falan snipe atmıştır yani. Yani atışı da fena değilmiş. Ultisini beğendim. Güzel arkadaşlar. Yani görünüşü beni pek tatmin etmedi ama bence arkadaşlar Hırsız Jeff'i daha iyiydi yani. Kostüm de yani çok kötü değil. Güzel ama Hırsız Jeff'i yani on üzerinden on veririm Hırsız Jeff'i. Buna da bir on üzerinden altı falan arkadaşlar ya. Benim de bu arada Tara'da bayağı kostümüm oldu ha. üç üç kostümüm oldu aynen. Mavi Tara zaten o herkeste var da. Sokak Ninja Tara'yı almıştım. Bayağı indirimli bir şekilde güzel aldıydım onu. Ultiyi çok boktan attım biliyorum da. Tamam alırsınız değil mi? Tamam. Belki da tam videoda beni arıyor ya. Yani güzel arkadaşlar, beğendim. Fena değil kostüm. Hadi abi. Yok. Aldılar. Acaba kim geldi karşımıza? Hmm, yok tanıdık biri değilmiş. Hmm, bir de şeyde deneyelim. Knockout girelim arkadaşlar.
Tamam abi, ateş edelim. Şunu keser miyiz şuradan? Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Yok, tamam. Ultimi az kaldı galiba dolmasına. Al buran knockout doğru ya lan. Elmas kapmaca girdim daha demin, onunla karıştırdım. Ben adama öyle rushladım. Neyse ya, alırız bunları. Bizim Search fena oynamıyor. İdare eder. Tamam, güzel. Dur ben aksın basayım o zaman ya. <laughs> Arkadaşlar görmediniz. Kolsuzluğum tuttu. Tamam abi. Sen Berle alırsın değil mi? Ama alamazsan da artık öbür ele kalırız. Arkadaşlar bu arada bana abone olup da yorum yapmayan çok kişi oluyor. Yorum yaparsanız yani size hani yarın bir gün belki geliştiğimde yayınıma gelirsiniz. Beni hatırladın deyince hatırlarım yani. Yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemli. Ve bir de tanıdığınız eğer B F izleyen falan arkadaşlarınız varsa videomu paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Ama hadi ya oğlum, ne uzadı B F'leri. Ama helal olsun ha. Berle alacak alırsa yani. Oy helal, güzel oynadı adam. Bir elde arkadaşlar şey girelim. Sokak Ninja Tara'yla gireyim be. Bir elde. Şunları şöyle bir üçünü bir anda çeksem çok iyi olur arkadaşlar. Birazcık yaklaşsalar. Ha, şu an yok. Ama birazcık. Aynen, onu sen alır mısın? Tamam reis, aldın değil mi? Çok kötüydü ya ulti.
Aa, aldım onu ona rağmen. Hadi belki bir ihtimal alırım burayı. Ama ultisini harcadı. Bizim takımdaki adam da Shelly almış ama herhalde görevi var yani. Bu map'te niye Shelly girsin ki? Tamam, çok iyi. Helal. Tamam. Nice. Tamam, çok iyi. Bu da bizi çekecek bu arada. Aynen. Güzel çekti bu arada. Helal olsun. Tamam. Bir ulti at ona Raif. Patlat onu. Tamam, çok çok iyi. Yani benim ultime de az kaldı. İkimiz aynı yerde durmazsak alırız bu maç. Tamam abi. Hadi bakayım. Hadi Shelly. Çok yanlış çektin kanka. Tamam. Knife aldık arkadaşlar. Videoyu da arkadaşlar burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.